Nalan, Nalan babacığım uyan, aç gözünü Nalan kızım, kızım aç gözünü babacığım Nalan, Nalan.
Mustafa Bey'i ara. Hemen gelsin çabuk.
Feride Hanım, iyi misiniz?
Ha, Mustafa, benim evet. Bize gelmen lazım acil, Nalan bayıldı. Bilmiyorum, kolunda boynunda kızarıklıklar var. Çık hemen yola sen. Tamam bekliyoruz hadi. Nalan.
Anne, anne yardım et bana anne. Bana bir şey olacak mı? Elimi bırakma ne olur.
Kağıtları topla, doktor gelmeden.
Bu yalan dolan işleri hiç hoşuna gitmedi.
Gitmez tabii. Bildiğin saatlerdir yalanlarını dinliyoruz ya.
Ya ambulans çağırdılar mı acaba? Biz mi çağırsak? Durup böyle bekleyecek miyiz burada?
Feride Hanım'a rağmen ambulans çağıramayız. Vardır bir bildiği oğlum, bir sakin ol.
Hayır, madem Nalan yukarıdaydı, niye bin türlü yalan söylediler ya? Neyi saklamaya çalışıyorlar acaba?
Ay çok garip hakikaten. Ay bir de yardım etmeye çalışınca da fırça yiyoruz.
Ya evet.
Susun! Önce bir kızın iyi haberini alalım. Sonra düşünürüz bu konu üzerinde.
Mustafa peki ne alerji yapmış olabilir?
Akşam ya da öğlen yediği bir şeyler. Daha önce hiç tüketmediği bir şeyler olduğu kesin ama.
Daha önce hiç böyle bir şey olmamıştı. Alerji birdenbire ortaya çıkmış olabilir mi?
Dönemsel hassasiyetler olabilir tabii ki. Yani benim size tavsiyem en kısa zamanda bir alerji testi yaptırmanız. Böylece yememesi gereken besinleri öğrenmiş olursunuz. Erken fark etmeseniz nefes yolunda oluşan şişlik Allah korusun canına mal olabilirmiş.
Feride Hanım, iyi misiniz?
Peki bu kolundaki morluklar da mı alerjiden?
Yani bu morlukların alerjiyle bir ilgisi yok. Ya bir yerden düştü ya da bir yere çarpmış olabilir. Bir iki saate kendine gelir. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ ol canım.
İnşallah bütün bunları sen yapmadın Feride. İnşallah.
Nalan'ın durumu nasıl doktor bey?
Birazdan kendine gelir.
Nesi var peki? Ne olmuş?
Ciddi bir alerjik reaksiyon geçiriyor.
Durumu bu kadar ciddiyse hastaneye götürmek gerekmez mi? Evde mi kalacak?
Ben gerekli müdahaleyi yaptım. Birkaç saat içinde toparlayacaktır, merak etmeyin. İyi günler.
Sağ ol, sağ ol Mustafa.
Efendim biz size karşı çok mahcubuz. Lütfen kusura bakmayın.
Efendim biz daha fazla rahatsızlık vermeyelim. Müsaadenizi rica edelim. Nalan kızımıza selamlar, sevgiler, büyük geçmiş olsun. Hadi çocuklar, buyurun. Buyurun.
Geçmiş olsun.
Baba.
Yok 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 kızım. Nalan iyi misin kızım?
İyiyim iyiyim babacığım. İyiyim merak etme.
Yediğim bir şey alerji yapmış. Doktor geldi, serum bağladı. Çok şükür daha iyisin şimdi.
İyiyim merak etme. Sedatlar gitti mi?
Gittiler, geçmiş olsun dedi hepsi sana.
Hayal meyal bir Muzaffer'i hatırlıyorum kapıda. Kapıyı açmaya çalışıyordum ama sonrasını hatırlamıyorum.
Muzaffer Bey haber verdi bayıldığını.
Anladılar mı benim evde olduğumu?
Maalesef.
Ne yapacağız baba? Ne diyeceğiz şimdi onlara?
Düşünme sen bunu. Hele bir yarın olsun. Münasip bir dille anlatırız olan biteni. İyi misin ya?
İyiyim iyiyim baba. Böyle daha rahat edeceğim.
Nalan sen akşam bizimle aynı şeyleri yedin değil mi?
Evet baba.
Sonra farklı bir şey yiyip içtin mi sen? Nalan bak, bana ne istersen anlatabilirsin. Hepsi aramızda kalır. Annen sana zorla bir şey yedirip içirdi.
Yo babacığım. Yok yapmadı öyle bir şey. Niye yapsın?
Bu morluklar nasıl oldu peki?
Morluklar.
Anlat anlat. Çekinme. Baban da bilsin.
Anne.
Feride lütfen.
Merak etmiyor musun ne olduğunu? Yardım edeyim diyorum sana. Söyle. Utanma. Baban da duysun.
Feride sonra konuşuruz.
Merak etmiyor musun? Aç kulağını iyi dinle. Dün gece Sedat Efendi deniz tarafından bizim bahçeye gelmiş.
Düğmesini bizim bahçeye düşürmüş.
Süper.
Kızımız da onunla konuşmak için sessiz sedasız bahçeye çıkarken merdivenlerden kayıp düşmüş. Sağa solu oradan olmuş. Beğendi mi? Rahatladın mı Adil?
Özür dilerim baba.
Nalan inanayım mı ben buna?
Vallahi ister inan ister inanma. Paşa gönlüm bilir.
Nalan bana doğruyu söyle. Annen mi bir şey yaptı sana?
Hayır baba. Yapar mı hiç annem öyle bir şey? Yapmadı tabii ki. Hepsi benim suçum. Çok özür dilerim. Benim hatam. Annemi de seni de üzdüm. Çok özür dilerim babacığım.
İyi misin Feride? Uyku tutmadı mı?
Rezil olduk el aleme. Rezil kepaze olduk. Bu sonradan görme çok sevgili Rafet Beylerden hiç ses yok. Bu genişliği, bu densizlik beni delirtiyor.
Biliyorum böyle sessizce beklemek çok zor. Ama zamanla her şey kendiliğinden açığa kavuşacak. Böyle sürmez bu, elbette arayacaklar. Eğer Sedat kızımız için hayırlı bir kısmetse her şey kendiliğinden çözülecek.
Bu sessizliği sevmiyorum.
Feride...
Hiç düşündün mü? Nalan'ı hastaneden almasaydık, seni dinlemeseydim, bugün nasıl bir hayatımız olurdu diye.
Feride cevap ver bana. Bak korkuyorum ben. Feride. Feride bak kıracağım sonu.
Feride bak bana. Bana bak Feride. Hastaneden aradılar. Onu almamız gerekiyor. Yoksa devlet korumasına vereceklermiş. Duyuyor musun beni? Feride cevap ver bana.
Yapamayız. O günahın gölgesinde yaşayamayız. İki yakamız bir araya gelmez Adil.
Sen ne dersen de ben onu gidip oradan alacağım. Ve öyle olması gerekiyorsa bundan sonra ne beni göreceksin ne de onu göreceksin. Feride o da küçücük. Dünyaya yeni geldi. Hem bütün bu olup bitenler içinde onun bir günahı yok ki. Her şeyden habersiz. Ne anası var ne babası var. Onu orada bırakamayız tek başına. Hadi kalk gidelim alalım. O bizim canımız, kanımız. Kızımıza neler oldu? Yaşadık, gördük. Gözümüzün önünde hem de. Eğer onu orada bırakırsak kim bilir kimler neler yapar ona.
Kimse dokunamaz ona. O daha bebek. Kimse saçının teline dokunamaz.
Hadi. Hadi kalk gidelim alalım onu.
Melek misin sen? Yoksa prenses mi? Çok mu ağladın sen bugün? Bak ben buradayım. Yanındayım. Merak etme, seni hiç yalnız bırakmayacağım. Evet, doğru.
Evraklar tamamlandı.
Kusura bakmayın ama 15 gün sonra mı geldiniz? Bunu sormazsam kendime saygısızlık etmiş olurum. Siz insan mısınız? Allah bu kızın yardımcısı olsun.
Teşekkür ederim Feride. Bu güzel kıza şimdi bir de güzel bir isim bulmak lazım.
Adı Nalan olacak.
Güzel isim. Nalan. Neydi anlamı?
Ağlayan, feryat eden demek.
Koca sülale kimsenin yüzüne bakamaz olduk. Rezil kepaze ettiniz bizi. Nasıl olur ya? Nasıl olur böyle bir şey? Karın denen bu kadın zorla çağırdı oğlanı eve. Hadi çağırdın. İnsan kızına mukayyet olmaz mı? Nasıl bir aymazlık bu? Bir tane torunuma sahip çıkamadınız. Yazık oldu Semacı'ya. Hep bu kadın yüzünden. Kız hamile kalıyor. Doğurana kadar evde kimsenin haberi yok. Siz o arada ne yapıyordunuz? Hadi karını geçtik. Senin de mi kör oldu gözlerin?
Yok Adil, yok. Biz böyle bir şeyi asla kabul edemeyiz. Bir de utanmadan o günah tohumunu da almış buraya getirmişsiniz.
Baba, yapmayın böyle. Bak bu bebeğin hiçbir günahı yok. Bizim de günahımız yok. Biz de istemezdik böyle olmasını. Bizim zaten içimiz yanıyor. Siz de böyle yapmayın.
Bu yanındakinin yüzünden oldu hepsi. Bırak artık şu kadını oğlum. Ne yaptı bu kadın sana da hala kopamıyorsun. Dilimizde tüy bitti. Bak sen gel kabulümüzsün. Ama ne bu kadınla ne de kucağındakiyle işimiz olmaz artık bizim.
Biz bugüne kadar şerefimizle, namusumuzla yaşadık. Cemiyette bir adımız, bir onurumuz var. Sen de düşün taşın. Onları bırakırsan bu kapı sana her zaman açık. Bırak o lanetleriyle nasıl yaşarlarsa yaşasınlar. Sen bunun vebalini çekmek zorunda değilsin. Ama dersen ki onları bırakamam, biz de senin için yokuz. Bu sana son ihtarım. Bu kapıdan son çıkışın olur. Bir daha yüzümüzü dahi göremezsin.
Haklılar Adil. Ne deseler haklılar. Gelmek zorunda değilsin anlarım. Bu hep giyilecek. Namusunla evlenene kadar giyeceksin bunu. Kendini bütün erkeklerden korumalısın. Çünkü erkeklerin tek bir hedefi vardır. Kızları baştan çıkarmak ve onların bedenlerine dokunmak.
Sedat denen o herife iki adımdan fazla yaklaşmayacaksın. Sana dokunursa hemen haddini bildireceksin. Allah'ım sana çok şükür. Bugünleri de gösterdin bana.
Anne, ben çok korkuyorum. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Yani yapabilir miyim? Becerebilir miyim hiç bilmiyorum.
Çıkar aklından bunları. Kafanı böyle şeylerle meşgul etme.
Anne ben gerçekten çok korkuyorum.
Korkacak bir şey yok. Toparla kafanı. Şöyle omuzlarını dikleştir şöyle. Yasaklar bitti artık. Bitti. Hani ilk ve sadece sana oluyormuş gibi büyütmenin bir manası yok. Olması gereken olacak. Yani öyle düşün.
Ay aşağıda dayanamadım. Nalan ne kadar güzel olmuşsun. Aşağısı bir kalabalık. Magazinci, basın, insan kaynıyor.
Hadi kızım. Allah utandırmasın.
Anne.
Hafize, misafirlerle ilgilenelim.
Nalan çok güzelsin. Çok güzel olmuşsun.
Beni bir tuvalete götürsene.
Tamam, tamam güzelim.
Su çarpayım yüzüme.
Tamam. Geç sen. Aklım gitti kızım ya. Ay, gören de seni asmaya kesmeye gönderiyoruz zannedecek ha. Evleniyorsun alt üstü. Yavrum milyarlarca insan evlendi biliyorsun. Senin böyle artık zevk alman, keyif alman lazım güzelim. Bu ne böyle? Biraz sakin ol. Daha evlilikten böyleysen bunun çoluğu var, çocuğu var, doğumu var. Aa, yapma ne olursun. Sakin ol birazcık.
Nalan müsait miydin?
Gel gel müsaitiz.
Düğünden önce bir göreyim istedim seni.
İyi ki geldin.
İyi misin? Sizi bırakıp gidiyorum diye üzgün müsün yoksa?
Evden gideceğin için üzgünüm tabii. Ama mutlu bir yuva kuracağın için de sevinçliyim. Benim asıl içimi yakan şey başka.
Neymiş o içini yakan şey baba?
Biz senelerdir hani odandaki kar küreleri var ya, öyle camdan bir fanusun içinde büyüttük seni.
Hayır baba. Tam tersine siz beni o kadar güzel büyüttünüz ki. Sen de annem de. Şimdiye kadar bir dediğimi iki etmediniz.
Yani biz çok zorluklar yaşadık. Mücadeleler ettik. Annen hiç öyle bir kadın olmamasına rağmen duyguları alınmış bir kadına dönüştü. Ben ona dur diyemedim. Engel olamadım, kenardan seyrettim sadece. Bunun için de kendimi çok suçlu hissediyorum. Özür dilerim senden kızım. Sana hak ettiğin kadar sevgi veremediğimiz için çok özür dilerim senden.
Babacığım ne diyorsun sen? Siz özür dileyecek hiçbir şey yapmadınız.
Yaptık. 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 Seni daha çok sevgiyle büyütebilirdik. Sana toz pembe bir hayat verebilirdik.
Öyle büyüdüm zaten.
Çok daha mutlu olmanı sağlayabilirdik. Keşke gerçekleri söyleseydik sana. Ama bu o kadar zor.
Baba lütfen. Hangi gerçekleri söyleyebilirdiniz? Baba, korkutma beni, bir şey söyle.
Efendim?
Ne gerçeklerinden bahsediyorsun?
Biz sana seni çok çok sevdiğimizi daha çok söyleyebilseydik demek istedim bir tanem.
Baba, iyi misin? Korkutuyorsun bak beni.
Hadi aşağıda bekliyorum ben seni.